Buyurun, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Nejat Bey.
Özcan Bey hoş geldiniz. Kusura bakmayın ben tam çıkıyordum ama zamanında geldiniz. Aklımdan çıkmış.
Ya asıl siz kusura bakmayın. Normalde bu saate rahatsız etmek istemezdim ama.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Sizi ben davet ettim. Buyurun.
Kayra yukarıda mı?
Evet yukarıda. Hayırdır? Konuşacağınız şey Kayra ile mi ilgili?
Rahatça konuşabileceğimiz bir yer var mı?
Çalışma odasına geçelim. Endişelenmeli miyim?
Bu sabah Aylin Hanım'ın avukatı aradı. Aylin Hanım da yanındaymış.
Aylin burada mı?
Bu yüzden dönmüş.
Ne bu?
Boşanma protokolü. Aylin Hanım size boşanma davası açıyor Nejat Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nejat Yılmaz. Rezervasyonumuz vardı.
Evet, buyurun lütfen.
Kendisi gelmedi mi daha?
İlk siz geldiniz.
Peki.
Bu taraftan.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Eğer imzalarsanız karşı taraf hemen davayı açacak. Anlaşmalı boşanacaksınız. Geriye sadece mahkemeye beyan etmek kalıyor.
Kayra.
Aylin Hanım'ın hiçbir talebi yok. Kayra'nın velayeti de dahil. Yani velayet sizde kalıyor.
Vay be. Kayra'yı bile istemiyor öyle mi?
Bu iyi bir şey değil mi?
Önünde sonunda olacaktı zaten. Böyle olması tabii ki daha iyi.
O zaman imzalarsanız yarın sabah erkenden halledelim.
Peki neden şimdi?
Bu sizin için önemli mi?
Hayır merak ediyorum 5 koca yıl neden beklediğini.
Özcan Bey, bildiğiniz bir şey varsa söyleyin. Avukatından duyduğuma göre Aylin Hanım yeni bir evlilik yapacakmış. Önce eski ailesinden kurtulması lazım değil mi?
İyi geceler. Size de. İyi geceler.
Nejat Bey, avukat ne dedi?
Kayra'ya göz kulak ol.
Sen iyi değilsin ya. Ya lütfen söyler misin ne oluyor?
Sana ne ayrı? Her şeyi öğrenmek zorunda mısın sen?
Hayır ya, ben sadece avukatın dedi.
Ben sadece ne? Ben sadece ne ayrı? Anan mısın, baban mısın? Sana ne? Her şeye burnunu sokma, işine bak. Çekil.
Serkan Bey ben çıkıyorum.
Burcu. Bir şey mi diyecektin?
Dedim zaten ben çıkıyorum.
Saat kaç olmuş ya? Bu saate kadar çalıştın mı sen?
Ben yokken hiçbir mailinize cevap vermediğiniz için bu saate kadar yaklaşık böyle 500 tane maile falan cevap yazdım. Bu yüzden bu saate kadar çalıştım maalesef. Ben çok samimi bir soru sorabilir miyim? Gerçekten. Bu şirket nasıl ayakta kalıyor? Yani siz nasıl yürütüyorsunuz bu şirketi? Gerçekten merak ediyorum, o yüzden soruyorum.
Belli ki senin sinirlerin bozulmuş. Ve ben de bu yüzden şimdi kendimi biraz suçlu hissettim.
Özür dilerim, öyle demek istemedim ama gerçekten sinirim bozuldu Serkan Bey. Yaz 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 bitmiyor. O yüzden müsaade ederseniz...
Etmiyorum. Şimdi seni yemeğe çıkaracağım. Oradan da evine kadar bırakacağım. Çünkü döndüğün için çok mutluyum.
Yok vallahi gerek. Hayır ama... O zaman konunuza girmeyeceğim ben çünkü laf oluyor bu şirkette çalışanları falan bir garip ya yani.
Dön önüne.
Sipariş verecek misiniz, bekleyecek misiniz?
Ben suları ödeyip kalkayım.
Sular ikramımız efendim.
Peki, teşekkür ederim.
Yine kaçtın demek Nejat.